Demirciğim, ne oldu oğlum? Ne yapıyorsun sen burada?
Kar yağsaydı.
Kar mı yağsaydı?
Evet.
Ne yapacaksın karla?
Ben kardan adam yapmak istedim.
Ama nasıl kar yağdıracağız oğlum? Kış gelmedi ki.
Ben yapabilirim. <laughs>
Sen nereden çıktın Rüzgar? Ne yapıyorsun orada? Sen nasıl yapacaksın kar?
Benim sihirli güçlerim var.
Senin sihirli güçlerin mi var? Demir için bir kar yağdırır mısın?
Hemen.
Dur bakalım bir yağdırsın. Ben inanmıyorum öyle.
Hokus pokus. Kar yağsın.
Aa, bak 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 kar yağdı.
Kar yağıyor. Kar yağdı, kar yağdı, kar yağdı. Gel gel olsun.
Oo, süper ya. Süper ya, süper valla.
Kardan adam.
Evet abisi, şimdi hadi bakalım kardan adam yap. Öyle kar yağdırmak kolay. Buyur hadi bakalım.
Tamam.
Ne nasıl yapacaksın? Yap bakayım, göster şu sihirli gücünü.
Hokus pokus.
Aa, bak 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 bak. Gördün mü Demir?
Pokus.
Oo, süper. Bir tane oldu Demir, gördün mü?
Ya ama 3 tane olması lazım değil.
Üçüncüsünü koyması lazım değil mi Demir?
Hokus bakın pokus.
Evet, kafası da oldu bak, her yeri var. 3 tane top oldu kocaman ya, fıstık gibi. Aa, bunun düğmeleri yok.
Bunu ben koyarım bakayım.
Sihiri sen mi yapacaksın? Abisi sen ne zaman öğrettin buna ya? Yap bakalım.
Ben yaparım. Hayır ben yapacağım.
Yap bakalım.
Fakat fakat.
Oo, aa, düğmeleri de oldu ya. Oo, şuna bak ya, gözleri de oldu. Bir de kol yapmak lazım buna.
Evet. Hokus pokus. 2 tane.
Kol.
Kol.
Sen mi öğrettin onlara onu?
Evet.
Aferin ya.
Fakat.
Kolları neyden oldu ya? Kollarına baksana, daldan yaptık, ağaçtan yaptık. Demirciğim, biliyorsun dışarıda virüs var. Biz bu kardan adamı virüsten korumalıyız. Onun için buna şapka ve maske takmalıyız. Ama bunu kim yapsın biliyor musun? Abi yapsın.
Ay yok, ben yaparım.
Abi yapsın ya.
Ya anne ben yapayım.
Abi beraber yapın. Beraber yapın. Sen maskeyi tak, sen de şapkayı tak.
Şapkayı takayım. Fakat.
Hadi ikiniz aynı anda yapın bakayım bir.
Fakat. Maskeyi çektik.
Oo, şapka da geldi, maske de geldi. Şapkayı kim takmıştı ya? Oo, kırmızı, hem de ne şapkası oldu? Yılbaşı şapkası oldu ya. Aa, çok güzel kardan adam yaptık değil mi? Hadi hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.